Peki artık geçmiş geçmişte kaldı, yeni eskiyi siler. Ne güzel ki sen Hazal'la başladın, sen de Semih'le. Bakalım bugüne nasıl yansıdı acaba o gözyaşları?
Bugün yine mi ağlamış?
Diyorsun ki farklı bir adayı tanımak istemiyorum.
Ya
Benim için diyorsun ki tanıyabilirim. Hayırdır ya?
peki sen şunu soruyor musun acaba? 3 günlük adam için mi gözyaşı dökmüşüm orada? Bunu soruyor musun bana?
Ne için döktün?
Niye insanların söylediği şeylerle bana geliyorsun? Ya da niye sadece gördüğün şeylerle geliyorsun?
VTR geliyor.
Gel bana de ki sen niye ağlıyorsun?
Gözümle görmüşüm, inanmayın mı?
Niye ağlıyorsun de bana. Bana niye ağladığımı sor, ben de sana açıklamasını yapayım.
Niye ağlıyorsun?
Anladın mı? Çünkü o dönemler içerisinde birincisi daha eve yeni girmiştim. Üzerimde inanılmaz psikolojik bir baskı vardı Emre yüzünden. Sürekli aramızı bozmaya çalışan insanlar vardı. Ve Emre bana hiçbir açıklama yapmadan uzaklaşmıştı. Ben de kırılmıştım her kadın gibi.
Yüzük de mi geçmiş yani? Yemin ederim o yüzüğü alarak hayatımdaki en büyük hatayı yapmışım. Anlayamıyorum yani.
Ben geçmişimle ilgili burada sana açıklama yapmak zorunda değilim. Çünkü geçmiş bitmiş bir şey.
Yapma o zaman. Tamam. Madem zorunda değilsin.
O benim geçmişim. Ben orada söylediğim...
Bana bu saatten sonra açıklama da yapma Nur. Madem böyle, böyle.
Ben sana geçmişinle ilgili bir şey yargılıyor muyum seni?
Yargıladın az önce.
Ama o süreç içerisinde ben de vardım burada.
Tamam, bu saatten sonra bana ne geçmişine ne geleceğine bir şey yansıtma o zaman.
Sen o süreç içerisinde yoktun. Çok güzel, tamam.
Tamam.
O zaman gideyim ben.
Bence de.
Madem konuşmak istemiyorsun.
Semih bak geçmişinle yansıtma diyorsun. O okey. Ne şimdi ne gelecekle ilgili bana bir şey yansıtma demek benim lügatımda biz ayrıldık demek.
Herkesin öyle.
Seninle ilgili hiçbir şey beni ilgilendirmiyor demek.
Bizde de öyle. Bizde de öyle.
Hangi akla hizmet hala susuyorsun Nur? Bu sözlere karşı nasıl susup da çıkıp gidiyorsun?
Bana göre şu an siz ayrısınız. Bu laflar senin geleceğin, geçmişin, şu anın beni ilgilendirmiyor demek. Allah selametle
Yolun açık olsun.
Allah'a emanet.
demek yani.
Aynen.
Öyle mi hissediyorsun kendini şu an?
Bilmem, ben değil, o cevap versin bana.
Seda Hanım artık gerçekten başım ağrıyor yani.
Çünkü üslup sorunu olan ben değilim.
Bak bir de üslup meselesini düzeltmeni beklerken acaba onda 1,5 ay öncekinin gözyaşını ortaya getirip mi hata arıyorsun? Yeni yapılan bir şey yok. Yeni ne yaptın Emre ile ilgili?
Hiçbir şey.
1,5 ay öncesinin hikayesi bu. Buradan niye onu ters köşeye yatırıyoruz?
Kaldı ki ben Emre hakkında konuşmuyorum bile. Emre benim hakkımda konuşuyor. Burada yanlış anlaşılmıyor.
Tamam da ben sana geçmişimle ilgili bir şey söyleyemem ne demek ya?
Ama ben burada konuşmuyorum bile yani.
Hesap vermek zorunda değilim ne demek ya?
Geçmişimi sen benim yargılayarak ne elde etmeye çalışıyorsun ki? Yani geçmiş geçmiştir.
Demek ki merak ettiğim kafama soru işaretleri takılan bir şey var ki soruyorum ya.
Soru işaret cevapladım zaten ben.
Cevaplayacaksın. Sen benim hayatımdaysan eğer cevaplamak zorundasın yani.
Cevapladım zaten.
Çelişkili cevaplıyorsun ama Nur.
Neyi çelişkili cevaplıyorum?
Her şeyi.
Mesela cevap ver.
Her şey çelişkili geliyor. Ya işte bak bana hep mesela mesela deme, yükseltme beni. Her zaman aynı şeyi yapıyorsun. Tekrar tekrar ben sana söylemek zorunda mıyım ya?
Yani Semih, Emre'ye karşı halen bir şeyler hissediyor musun? Onun için çok ağladın, gözyaşların vardı, çelişkili cevap veriyorsun, sana güvenemiyorum dedin. Yani kastettiğin şey Emre'ye karşı halen bir şey hissediyor musun mu?
Aynen öyle. Evet.
Hayır, hiçbir şey hissetmiyorum.
Türkçesi bu.
Hissetseydim seninle olmazdım. Ayrıca Emre'ye neden ağladığımı da açıkladım burada. Bunun cevabı bu yani. Başka bir şey değil.
Kimseyi tanımayacağını söyleyip kimseyi tanımayacağını söylüyorsun.
Ne yapayım, kendimi parçalayayım mı? Emre'yi sevmiyorum diye bağırayım mı burada?
Beni tanıyorsun.
Evet, o zamanki fikrim oydu.
Ve Emre hayatında, ama Emre hayatında bile değildi o zaman yani.
Yanlış düşünmüşüm, hata yapmışım. Kusursuz mu olmamı bekliyorsun?
Sana bir yüzüğe bile layık olmadığını söylüyor, hala tartışıyorsun ya.
Emre hayatında bile değildi ve ben hayatındayım senin ya.
Bu nasıl bir şey?
Mehtap sen ne diyorsun Mehtap?
Bu nasıl bir şey ya? Sana bir şey demiyorum Semih, sus.
Tamam sen ne diyorsun?
Dur Mehtap sen.
Nasıl bir kadınlık gururu ya?
Bu yüzüğü hak etmiyorsun. Çok mu erken verdin?
Sen bu yüzüğü hak etmiyorsun.
Sus diyor
Almakla hata ettim. Hayırdır Nur? Nasıl kendine bunu nasıl söyletirsin sen ya? Bir yüzüğü layık görmeyen bir adam var karşında ya.
Ne yapmamı bekliyorsun Mehtap?
O bana...
Ne yapmamı bekliyorsun?
Orada doğru cevabı verdi.
Ayrı adam seni bırakmış. Bırakmış, anladın mı? Bitmiş.
Bilmem, adam beni bırakmış
Nereden
Hala sakin kalmakla.
mı?
ne çıkartıyorsun Mehtap?
O bitirmiş, sen kendi kendine devam mı ediyorsun şu an?
Adam seni bırakmış, hala bırakmış mı diyorsun ya? Bu kadar
Görmüyor seni ya. Sana diyor almakla hata etmişim diyor.
Çocuklar bu böyle yaparak yardımcı olmuyorsunuz.
Mehtap.
Hiçbir zaman yardımcı
Böyle yaparak yardımcı
Bak bir dakika, Mehtap'a bir şey söyleyeceğim.
olmaya çalışmadılar.
Mehtap lütfen.
Seda Hanım.
Mehtap.
Ben söylüyorum, annesi geldiğinde bu sözleri duyduğunda daha fena eleştirecek seni.
Mehtap.
Anladın?
Kötülük yapıyorsun bunları söyleyerek.
Yap, sus biraz Mehtap.
Seda Hanım.
Sen dost musun düşman mısın ya?
Ben bir şey söz alabilir miyim?
Murat nerede konuşacağıma sen mi karar vereceksin hayatım?
Ben karar vereceğim. Sus diyorsam sus biraz. Tamam, yeteri kadar söyleyeceğini söyledin zaten.
Susmuyorum, fikrimi söylüyorum.
Onlar karşılıklı konuşuyorlar. Araya girme.
Yarın bir gün annesi geldiğinde daha kötü bir durum yaşanacak.
Senden başka kaç tane kız var orada? Dinle beni bir dakika, bir şey söylüyorum. Senden başka burada yorum yapacak bir sürü kız var. Her seferinde sen yapmak zorunda mısın? Tamam, arkadaşınsa arkadaşın olarak bil onu, ona göre konuş. Anladın mı? Yanlış gelen şeyleri tabii ki birebir konuşabilirsin. Ama burada hepimiz varız.
Benim kızıma bir adam geçsin karşısına desin ki Murat senin kızına da aynı.
O senin samimi arkadaşın.
Farz et ki Semih senin kızına konuşuyor. O yüzüğü sen hak etmiyorsun. Sana layık değilmiş zaten, keşke almasaydım. Nereden aldım dese senin kızına. Bunu yüzüğü veren kişi dese ne hissedersin Murat?
Senin oğluna getirip yüzüğü geri verse ne yaparsın?
Ne hissedersin Murat?
Senin oğluna biri getirip yüzüğü geri verse ne yaparsın Mehtap?
O anneyle senin aranda bir şey. Nur'un suçu yok burada.
Hayır, sen niye bu kadar üstleniyorsun ve sen niye bu kadar olayların içerisine
Ya vallahi aşkına ya.
Nur benim arkadaşım.
girmeye çalışıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ben Nur'un kendine bunu söyletmesini hazmedemiyorum. Sen nasıl böyle bir şey söyletirsin yüzük için ya?
Ya bırak, Nur kendini savunacak durumda zaten.
Hala da bu adamdan aşk bekliyorsun.
Mehtap, bunu sen en yakınısın bu evde Nur'un.
Mehtap.
En içten paylaşımlar, hatta Emre konusunu bile konuştu.
La havle ve la.
Doğru bir tanedir.
Bunu baş başayken yap. Semih'in üslup problemi üzerine durmaya çalışırken sen o yüzüğü verişi, takışı, çıkarışı bana niye böyle bağırdın, herkesin içinde niye böyle kakalıyorsun, kötülüyorsun, şunu yapıyorsun derken bir anda iş döndü, 1,5 ay önce gözyaşına geldi ya.
Aynen.
Ben sadece bir şey soracağım. Semih, bugünkü konuşman ayrılık konuşması mıydı?
Değildi.
Ne konuşmasıydı, bana bunu açıkla. Eğer ayrılık konuşmasıysa oradaki bütün herkesten rica ediyorum. Beni bu hafta sonu yazsınlar, ben gideceğim buradan.
Bak.
Ay ya.
Bitti. Bitti yani, bitti, sıkıldım
Nur.
Bu hafta birincisin Nur, merak etme, sen
ya.
Susar mısın? Hayır, ne alaka?
alırsın.
Göndersinler abi, bu kadar samimiyetsiz geliyorsam göndersinler.
Bu hafta birincisin, merak etme.
Sinir haliyle söylenmiş bir şey, tamam mı?
Gidemez bir yere, alır bu hafta.
İstemiyorsan söyle bunu. Ben zorla bir şey mi yapıyorum?
Ben sana ne diyorum? Bak beni dinliyor musun sen?
Yaptırmaya mı çalışıyorum? Burada yapılan baskıyı görmüyor musun Allah aşkına?
Beni dinliyor musun sen ya?
Dinliyorum.
Sinir haliyle söylediğim bir şey diyorum sana. Beni geriyorsun, yükseltiyorsun. O an sinirden ne söylediğimi bilmiyorum sana.
Anladın mı?
Tamam. Bak şimdi ben burada kesiyorum. Sizi baş başa bırakacağım ki aradan fazla karışanınız, görüşeniniz olmasın. En azından şunu söyledi Semih, bu ayrılık konuşması değil, yükselince ben böyle konuşuyorum dedi. Bazı insanlar fevridir. Aramızda bu evde de yok mu fevrilerimiz? Var. Bazı insanlar öyledir, bazı insanlar böyledir. Semih ayrılmadım diyor, fevrileştim diyor. Sinirlendim diyor. Şimdi ben sizi bırakıyorum, baş başa da gelirsiniz konuşursunuz. Bugünü böyle toparladık, geçmişten böyle bir şeylerle artık niyeyse. Ama bazen geçmişte de ders alıp bugüne uyarlamak gerekiyor. Ama tekrar söylüyorum, yeni ümitler, yeni hayatlar, yeni başlangıçlar için yeni eskiyi siler.
Mehtap dostum, arkadaşım anlamadım.
Ona göre siz gönlünüzü bozmayın. Hadi iyi bir hafta olsun. Bakalım neler yaşayacağız daha.
Nur yine ağlıyor. Zaten dram kraliçesi. Bunu bilerek yapıyor. Ama Nurcum, herkes yer de ben yemem be güzelim.
Ben toparlamaya çalışırken bu kadar çok şeyi senin bu şekilde davranman.
Ben batırmaya çalışmıyorum. Ben sana değer veriyorum. Dost acı söyler. Bak açık açık söylüyorum. Sen bir yüzüğe değmeyeceksin diyen bir adamla berabersin. Daha ilk defa aldığı tek hediyeyle beraber seni yerin dibine sokan bir adam bu. Hep böyle ağlayacak mısın Allah aşkına ya?
Mehtap bak, sen nasıl bağırıp çağırıp kendini savunuyorsan ben de böyle ağlıyorum, tamam mı? Bunu artık bir kabullenelim.
Nur, en nefret ettiğim şey nedir biliyor musun?
Bu duygu sömürüsü değil, bu timsah gözyaşı değil.
Bir saniye bekle. En nefret ettiğim şey bu sevgili de daha ağır gelir insana. En nefret ettiğim şey insanın başkasına aldığı hediye, yaptığı iyiliği ilk fırsatta yüzüne vurmasıdır. İlk fırsatta, ilk sinirinde senin yüzüne eğer yüzüğü vuruyorsa, ilk fırsatta yaptığı iyiliği yüzüne vuruyorsa o insan zaten seni sevmiyordur. Seni yüzüğe layık bile görmediğini söylemiş. Benim susmamı nasıl beklersin? Benim Semih'e karşı susmamı nasıl beklersin? Orada artık erkekler evinde olduğu için çemkiremiyorum. Murat bağırıyor çünkü. Sana kızıyorum.
Mehtap çok üstüme geliniyor artık, gerçekten yoruldum.
Üstüne gelmek değil, ağlama artık. Ne olursun artık ağlama bak, rica ediyorum. Bak sen böyle ağladığın için konuşamıyoruz.
Ya işte Semih seni sevmiyor, Semih seni istemiyor. Sanki ben zorla Semih'i hayatıma sokmaya çalışmıyorum burada.
İstemiyorsa istemiyor. Dünyanın sonu mu? Bir tek bu evde mi erkek var? Dünyanın sonu mu Semih istemiyorsa seni? Emre istemiyorsa seni dünyanın sonu mu? Allah aşkına ama senin karşına geçip de nasıl bir insan yaptığı ilk iyiliği ilk fırsatta başına kakar? İlk yaptığı hediyeydi bu ya. Yalama oldu ya. Mahvoldu. Yaptığı hediye mediye her şey gitti.
Zaten istediğime pişman oldum. Emin olabilirsin, o yüzüğü istediğim güne lanet olsun yani.
Anladın mı? Benim anlatmaya çalıştığım dost musun düşman mısın deme. İnsan yaptığı iyiliği ilk dakikada vurmaz.
Ben demedim ki bunu.
Bak ben bu evde herkese aynı şekilde yaklaşıyorum. Çünkü benim içimde gerçekten kötülük yok. Çok ciddiyim. Ama bir şey söyleyeyim mi? En nefret ettiğim şey bir insanın yaptığı iyiliği ya da yaptığı ilk hediyesi.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.